Herkese merhabalar. Pera Gayrimenkul'den Hakan ARABACI ben. Bugün Didim Hisar Mahallesi'ne geldik. Hisar Mahallesi'nde sizlere iki yüz yetmiş metrekare arsanın içerisine yapılmış iki tane arkalı önlü olan projemizin tanıtımını yapmaya geldik arkadaşlar. Şimdi burada arka ve ön şeklinde iki adet satılık villamız vardı. Ee, arka cephemiz geçen hafta satıldı. Şu an sadece ön cephemiz kaldı. Ön cephemizde arkadaşlar müstakil girişi, müstakil bahçe ve veranda alanıyla beraber kendine ait müstakil bir havuzu bulunmaktadır. üç artı bir açık mutfaktan oluşan ebeveyn banyolu ve terası olan triplex bir villa tanıtacağız sizlere. Şimdi Hisar Mahallesi'ndeyiz. Hisar Mahallesi'nde hem caddeye yakın bir konumda hem de çarşıya, markete, pazara, merkeze ortalama iki kilometre mesafesi olan bir konumdayız arkadaşlar şu anda. Konum olarak değerli bir yerdeyiz. Ön tarafta İngiliz sitelerimizin olduğu bir yerdeyiz. Mesela burası bize ait olan bir giriş alanımız fark ettiyseniz. Şimdi iki tane girişimiz var. Bakın bu kapı arka cepheye çıkıyor. Bu kapı ön cepheye çıkmaktadır. Şimdi onu da ayırtalım, e, ayırt edelim. Mesela ortadan fark ettiyseniz arkadaşlar bir duvarla e, bölme işlemi yapılmış. E, zaten alüminyum korkuluklarımızla beraber komple şeritleri çekilmiş. Burası tamamen bize ait. Arka cephe satılmıştı dediğim gibi. Ön taraf kaldı. Ön tarafında satış rakamı yedi buçuk milyon T L ve pazarlığı bulunmaktadır. Şimdi burası bizim ön taraftaki e, bahçe ve veranda alanımız. Küçük bir yeşil alan bırakılmış ama e, genel olarak e, yerlerde seramik çalışmalar tasarlanmış. Dış cephede zaten drone çekimlerinden gösterdik sizlere. Ee, dış cephemizde mineral sıva ve ekstra bu şekilde kabartma taşlar uygulanmış. Şimdi havuz kısmımız burada. Benim böyle buradan geçmem birazcık e, riskli olacağı için sen istersen Baran buradan bir göster. Ben hemen içeriden bu taraftan çıkayım. Zaten birazdan içeri gireceğiz. İçeriden de bu taraftan çıkmış olacağız zaten. Ortalama on beş metrekarelik bir havuzumuz var arkadaşlar. Devamında burada bir kamelya alanı yapılmış. Ee, üst tarafları fark ettiyseniz direkt güneş kırıcılarla bu şekilde gölgelik olarak oluşturulmuş. Burada bir barbekümüz var. Burada yemek alanı için gayet müsait bir yer olduğunu da söyleyebilirim. Hiç gelmene gerek yok, tehlikeye gerek yok. Buradan e, girişten başlayalım. Hatta şöyle bir dönelim. Salondan değil de direkt giriş alanından devam edelim. iki yüz yetmiş metre arsa var arkadaşlar. Burada yüzde otuz imar var burada. Ee, yüzde otuz imarıyla yapılan iki adet villamız var bu arsanın içerisinde. Ortalamada kırk kırk beş metrekarelik bir taban oturumları oluyor bu villaların. Üst katlarda da elli elli şeklinde hesap edebiliriz. Yani ortalama yüz otuz yüz kırk metrekarelik bir villalar bunlar. yedi buçuk milyon T L dediğimiz gibi satış rakamı var.
Pazarlığımız mevcut. İçerideki kullanılan malzemeler gayet güzel, şık duruyor villamız. Şimdi giriş yaptık. Giriş yaptığımızda direkt salona açılıyoruz. Hemen sağ tarafımızda bir televizyon ünitemiz var. L E D, silikonlu L E D aydınlatmalar hem tavanda hem televizyon için arka fonda bırakılmış. Duvar çıtalarımız var, spot aydınlatmalar var. Gayet güzel duruyor. İki tane çıkış var arkadaşlar sürgülü kapı olarak. Bir tanesi ön taraftaki bahçe alanına, diğeri de az önce sizlere gösterdiğim yere çıkıyor. Oraya da çıkış yapacağız şimdi. E, mutfak olarak bu duvarı komple bir mutfak boy olarak yapmışlar. E, yeni model tırtıklı bu şekilde kulpsuz. E, dolap kapaklarımız antrasit gri ve beyaz renkleri tercih edilmiş. İki renkle yapılan bir dolabımız var. Şuraya da küçük bir ada mutfak bırakılmış. Altlarda yine dolap kapaklarımız, yine çekmeceler mevcut. Yani şu dolap, yani bu mutfak birazcık küçük olduğu için ekstra dolap olarak buraya yine ilaveler bırakılmış. Buzdolabı yerimiz, e, bulaşık makinesi ve ankastre seti yeri burada hazırlanmış arkadaşlar komple. Şimdi az önceki gösterdiğim yer sizlere burasıydı. Yani şurada küçük bir ara olduğu için buradan çıkmayı çok tercih etmedik. Dediğim gibi on beş metrekarelik küçük bir havuzumuz var. Şurası yemek alanı için gayet yeterli. Güzel bir masa sandalye takımı, bahçe mobilyası, ranttan bir takım atılabilir. Burada da zaten hem barbekü yerimiz hem de şurada güzel bir küçük mermer tezgahımız bulunmaktadır. Arka cephemizde burada, arka cephemizin de yine aynı şekilde kendine ait havuzu var. Ama orası satıldı. Doğalgaz tesisatı evde döşenmiş durumda. Şu da arkadaşlar ısı pompası kullanmak isterseniz onun tesisatı da buradadır. altmışa yüz yirmi seramiklerimiz mevcut. Şurada bir vestiyer alanımız var. Buraya da bir bakalım bana. Şu şekilde arkadaşlar portmanto yeri, ayakkabılık yeri, alt tarafta da çekmeceler mevcut. Son olarak şurada tam ara yerde kalan bir el yıkamak için lavabomuz mevcut. Şimdi yukarıya doğru çıkalım. Toplamda üç kat gezeceğiz. Merdivenlerimiz siyah. Korkuluklarımız alüminyum antrasit gri olarak tasarlanmış. İlk odamız burada. Odaların içerisinde de parke çalışması yapılmamış. Direkt seramik olarak devam etmişler. Her yer seramik olarak tasarlamışlar arkadaşlar. Ee, süpürgeliklerimiz antrasit gri. E, yerler altmışa yüz yirmi seramik olarak devam etmiş. Bakın bütün kapılarımızın hepsinde bu şekilde elektrikli uzaktan kumanda ile çalışabilen bir otomatik panjur çalışma sistemimiz bulunmaktadır. Şöyle gösterelim. Direkt bu şekilde durdurup kapatabiliyoruz. Ve bunlar mıknatıslı olarak arkadaşlar şöyle direkt bırakabiliyoruz. Gayet de güzel duruyor.
Şimdi yan tarafımızın boş olması sizi şaşırtmasın. Ee, burada da arsalarımız var. Buradaki arsalar da aynı karşı taraf gibi e, cepheleri buraya bakacak şekilde böyle devam edecek. Ana caddeye çok yakınız. yüz metre mesafede ana caddemiz var arkadaşlar. Bu da çok büyük bir avantaj olduğunu söyleyebilirim sizlere. O caddeye çıktıktan sonra da Didim ana merkezine, Cumhuriyet Caddesi'ne de ortalama iki kilometre mesafemiz var. Yani araçla maksimum üç dakika içerisinde direkt çarşının içerisinde olacağınızı söyleyebilirim sizlere. Bir Fransız balkon bırakılmış. Ön cepheye bakıyor. Ön cephemiz kuzey cephedir. Onu da söyleyelim. Ee, iki tane odamız var burada. Odaların metrekareleri çok çok büyük değil. Yani ortalama on metrekarelik bir oda arkadaşlar bunlar. Şurada bir ebeveyn banyosu bırakılmış. Buna da bakalım. Şöyle içerisine de girelim. Dediğim gibi çok geniş değil ama bir ebeveyn banyosu için yeterli diyebiliriz. E C A markanın bataryaları kullanılmış. E, Vitra markanın da gömme rezervuarı yapılmış. Hemen devam edelim. Orta katta bir de ortak kullanım banyo lavabo alanımız var. Burası gayet geniş. Kapının tam arkasında kalmış gömme rezervuar. Burada arkadaşlar şu şekilde katlanabilir bir kapı bırakılarak duşakabin buraya verilmiş. Şurada da çamaşır makinesi ve üstünde yani isterseniz termosifon isterseniz de e, raf şeklinde kullanabileceğiniz bir sistem oluşturulmuş. Dediğim gibi E C A marka zaten bataryalarımız vardı. Şimdi en üst kata doğru çıkışımızı yapalım. Yukarıya doğru çıkarken yine e, hareketi algılayabilen sensörlü e, spot aydınlatmalarımız mevcut. Şimdi ilk burayı tanıtalım, ondan sonra orayı gösteririz bana. Şimdi burada çatı yasal olması için bu şekilde yapılması gerekiyor arkadaşlar. Burayı da nasıl değerlendirebilirsiniz? Tam şöyle karşı tarafa bir e, yatak başlığı, yani şurada yatak başlığı, yatağımız buraya gelecek şekilde yapılabilir. Benim boyum bir seksen üç arkadaşlar. Bakın buraya kadar çok rahat gelebiliyorum. Yani on, bana göre hesaplayabilirsiniz. Eğim var. Bence şuralara kadar güzel bir gömme dolap komple arkadaşlar. Bu duvar gömme dolap yapılırsa buradaki eğimi yok edebilirsiniz. Şurayı bir gösterelim Baran. Burada da bakın aynalı bu şekilde sürgülü bir e, yani ne diyelim bir ardiye yeri, işte bir e, kiler alanı. Buradan böyle komple devam ediyor zaten. Burayı da bu şekilde değerlendirmişler. Şimdi burada bir ebeveyn banyosu var.
Bana hiç uygun değil. <laughs> Onu söyleyelim yani öncelikle. Çünkü direkt böyle aşağı doğru eğimi var. Duşakabin bunun tam arkasında kalıyor. Yani benim bu şekilde geçmem gerekiyor. Öyle hesap edin. Şurada da bir işte boyu bir altmış beş bir yetmiş olanlar için ideal ama ondan üstü için çok kullanışa müsait bir yer değil. İlk girdiğimiz zaman el yıkamak için hiçbir sıkıntı yok. Ama duş almak için boyu uzun olanların birazcık sıkıntı çekebileceğini söyleyebilirim. Yani artısıyla eksisiyle söyleyelim. Hani videodan izliyorsunuz şimdi bizlere güvenerek e, belki şehirden, Türkiye içinden, belki de yurt dışından çıkıp geliyorsunuz. O yüzden geldiğiniz zaman rencide veya mahcup olmak istemeyiz. O yüzden artısıyla eksisiyle söylüyoruz. Burada da bir yine arka tarafa doğru devam eden kiler alanımız mevcut. Şurada bir musluk bırakılmış. Yani su tesisatı var. Ee, yani istenirse o da birazcık böyle büyütülebilir. Buraya pergole veyahut da cam balkon yapmak birazcık mantıksız olur. Çünkü alanımız küçük. Hani burayı bir teras olarak değil de bir balkon olarak da düşünebilirsiniz. Karşı tarafımızda bir İngiliz sitesi var arkadaşlar. Kocaman büyük bir sitedir bu. Eski bir sitedir. Onu da söyleyelim. Ee, yani havuzuyla, restorantıyla, e, burada işte basketbol, futbol sahasıyla gayet güzel bir site olduğunu söyleyebiliriz. Sirkülasyonu biraz fazladır bu sitede. Bölge de güzel, konum da güzel. Ee, yani bu fiyatlara Efe'lere gitsek böyle bu şekilde ön cephe havuzlu bir yerleri maalesef dokuz dokuz buçuklardan aşağı bulamıyoruz. O yüzden eğer bütçeniz bu rakamlardaysa yani bu konumlardan alabiliyorsunuz maksimum. Ama güzel bir villa. Yani hem dış cephesiyle hem kalitesiyle hem de malzemesiyle hoşumuza giden bir villa oldu. üç artı bir dediğimiz gibi ebeveyn banyolu, müstakil girişli, bahçeli, müstakil havuzlu. Bakın bu çok önemli. Kendine ait bir havuzunun olması çok önemli. yedi buçuk milyon T L satış rakamımız var. Arka cephesi satıldı. Ön cephesi kaldı sadece. Bilginiz olsun. Elinizi çabuk tutmanızı tavsiye ederim. Güzel de bir pazarlığımız var. Alıcısına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.